Evet, şu anda canlı yayındayız. Ajan Bulgaristan izleyicileri, Ajans Bulgaristan izleyicileri ajan oldu. Hep dilimizde bir ajan kelimesi olduğu için otuz yıldır. Bu akşamki konumuz Manevi Rehberlik ve Danışmanlık Merkezi. Bulgaristan Baş Müftülüğü'ne bağlı bir merkez. Ee, geçtiğimiz ay kuruldu. Birkaç ay önce diyeyim daha doğrusu. Ama ayrıntıları almak için merkezin başında bulunan Birali Mümin, Birali hocamız şu anda canlı yayınımızda. Birali hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Hayırlı yayınlar diyelim cümlenize.
Ya sizi şöyle arabada görüyorum. Neredesiniz? Yolda mısınız?
<laughs> Elhamdülillah hayatımız hep yollarda geçti. <laughs> Belki de bunun güzel bir e, bir durumu var. İnsan hareketteyse bildiğinize göre nerede hareket orada bereket. Böyle bir ümitle. E, Cenab-ı Hak'tan dilerim ki bizim de hareketimiz bir bereket kapısı olsun. İnşallah bu niyetten. E, şu an bir programdan geliyorum. E, merkezin bir e, programlarından Griçim'de e, küçük bir seminer, bir günlük bir seminer yaptık gençlerle. Evli olmayanlarla yaptık. E, evlenmeden önce dönemi konuştuk. Tabii e, nasıl da anons ettiğiniz, şu an yeni bir vazifedeyim. Üç aydan beri.
Şimdi Birali hocam, e, merkezin faaliyet alanına geleceğiz ama e, sizi tanımayan izleyicilerimiz için kısacık kendinizi tanıtır mısınız?
Tamam. Şimdi nereden başlayayım yani? Bana yardımcı olursan iyi olur yani.
<laughs> Şöyle şöyle diyelim, yani e, ne mezunusunuz? Oradan başlayalım. Daha bu, bugüne kadar gelelim. Kısaca.
Vallahi elhamdülillah e, benim okuduğum meslekler maşallah yani. Ama e, son olarak e, Ürdün'de ilahiyat mezunuyum. Ürdün'den burada da e, e, Tırnov Üniversitesi'nden de psikoloji bölümünden e, e, psikolog, magister dediğimize Bulgarca, master, e, oradan da bir e, yeni bir şey alandayım. Yeni derken yani bu eski alandan da beraber din psikolojisinde de e, Yüksek İslam'da ders hocası oluyorum. Bir on beş yıl, yıl böyle bu derse girdim ve hala giriyorum yani.
E, iki binlerde Plevne müftüsüydüm. O sekiz sene Plevne müftülüğünde çalıştım. Müftü olarak e, iki bin sekizde e, Sofya'da başmüftü yardımcısı oldum. Tayin oldum. Ve tabii bu senede yeni bir vazife, e, vazife nakledildim. E, Manevi Rehberlik ve Danışmanlık Merkez Başkanı oldum. E, kısa böyle söyleyebilirim. Kendim bu çalışmalarımdan. Şu an e, danışmanlık merkezi yeni bir hizmet e, alanı. E, burada Müslümanlara ait olduğu tabii e, çoğunlukla Müslümanlara verilen bir hizmet. Ama gayrimüslimanlar da onlar da bu hizmetten de istifade edebilirler.
Peki, peki hocam ne zaman kuruldu?
E, amaçları
Ne zaman kuruldu?
Mart ayından yani tayin oldum ben. Mart ayından e, Mart ayından üç ay oluyor yani. üç ay oluyor bunlar. E, merkez, merkezin amaçları üç yönde e, olacak. Birileri danışmanlık, yani birey ve e, aile danışmanları, dan, danışanlara hizmet verilecek. Tabii burada hem din yönden hem psikoloji yönden de e, karşılaştığı problemlere çözüm arıyoruz. Bazıları sadece psikoloji bir destek alıyorlar. E, bazıları dinen de e, dinin vazifelendirdiğimiz anlamlarla e, farklı diyelim psikoloji bunalımlardan, sorunlardan çıkmaya çalışıyoruz. Bu birinci böyle bir e, amaçlardan birisi. İkinci seminerler. Böyle bir seminerden geliyorum. Gençlerle seminerler, evlilik önce, evlilik esnası ve evlilikten sonra e, e, insan e, gelişim, e, insandan gelişim e, seminerleri, e, şahsiyet gelişimi isterseniz, işte e, farklı problemlerle yaşadığımız yani kaygılar, işte e, farklı farklı karşılaştığımız biz problemlerle orada çözüm aramak.
Hocam sözünüzü sözünüzü kesiyorum.
Şimdi
Şunu sormak istiyorum.
bölüm.
Ee, kurulalı çok kısa bir süre olmuş ama e, ülke genelindeki hapishanelerden bir müracaat var mı merkeze veya böyle bir anlaşma var mı kurumlar arasında?
Şimdi bu üçüncü bir amacımızdan bu. Tam orayı temas ettiniz. E, farklı e, işte kurumlarla beraber çalışalım. Nerede e, bir partnerlik gibi e, bunu yapalım. Şu an hala yeni çalışmalarımıza başladığımızdan hala e, bu adımlar yapılmadı. Tabii e, müftülük bundan önce vaaz olsun, irşat olsun böyle bir hizmetler verildi. Bu, ama bu hizmet tamamen çok farklı bir şeydir. Çünkü burada e, psikoloji bir destek e, amaçlanıyor. Şimdi e, psikiyatrik destek ve tedavi e, hizmetler onlar e, direkt bir e, Sağlık Bakanlığı'na bağlı oluyor. Ve oralara başvuranlar bir hasta statüsüne gidiyorlar e, e, orada irtibatta. Şimdi bu farklı bir hizmet olduğuna burada insan bir insanın bir problemi var. Problemi çözmek için danışıyor. Hasta olarak gelmiyor buralara. E, o yüzden de tamamen hizmet. Bunu bir özel bir e, psikoloğa gittiği zaman, özel bir merkeze gittiği zaman burada ücret lazım ödensin. Şu an e, merkeze gelenler ücret ödemiyorlar. Çünkü benim burada e, verdiğim çalışmalarım e, e, başmüftülük tarafından ödeniyor, maaş olarak ödeniyor. Böyle de vatandaşa, e, insanlarımıza, kardeşlerimize bu bedava çıkıyor. Onlar bir ücret e, ödemediğinden güzel bir destek oluyor. Şimdi düşünün, her hafta eğer birisi e, böyle bir e, seanslara katıldığı zaman bunun bir ortalama bir kırk levalık bir ücret vermeli. Tabii daha fazlası da var. E, bu zor oluyor. Yani ekonomik bakımından yük oluyor. Tabii e, böyle bir sorunlar yaşadığı insanlar, yani onlar fazla bir e, maddi imkanları da yok. E, ikinci bir e, sorun sadece maddiyat değil. Mesela bizim Müslümanlarımız e, eğer bir başka bir psikoloğa gittiği zaman Bulgarca olan zor kendilerini ifade ettirebilirler. Bu bir taraftan. İkinci de eğer özellikle Bulgaristan'da çalıştığı zaman, yani Bulgaristan'da böyle bir hizmete e, yöneldiği zaman e, ondan sonra da dini duygular ve dini, dini düşünceler e, diğer meslektaşlarımıza çok e, o da farklı bir yabancı bir alandı. Yabancı bir alan. Şimdi bu merkezler biraz daha özel bir hizmet veriyor. Daha özel. Şimdi başka yerlerden de insan psikoloji destek alabilir. Ama dindar kısmına e, zor oluyor öteler. Yani yanıma gelen, yani merkeze vuran e, şey, gelen insanlar e, Kendileri de paylaşıyor. Biz şu ana kadar başka psikologdaydık ama kendilerimizi, kendilerimizi ifade edemeyiz orada. Ee, bir de dini konulara geldiği zaman orada e, anlatamıyoruz durumlarımızı. O da malum, çok normal bir şeydi. Ee, burada da başmüftülük olarak, Müslüman Diyaneti olarak yani e, Bulgaristan çapında e, güzel bir önder olduk şu an. Şu an başka dinlerde bu şekilde e, böyle bir hizmet verilmiyor. Tam bu şekilde. E, o yüzden e, Müslümanlarımız bu çalışmalarla da gurur duymaları yani olabilir. Bunu
Ee, hocam şunu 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 söyleyebilir miyiz? Yani e, konunun bir bilimsel tarafı var, bir de dini bir tarafı var. Bu merkez bunun ikisini birleştiriyor diyebilir miyiz?
Çok doğru dediniz. Çok doğru. Şimdi e, bu yeni bir çizgi, e, dünya çapında e, e, bir yeni bir hareket başlanıyor. Önceden de tabii yapılmış böyle bir çalışmalar ama e, bizim bir ön yargılarımız var. Mesela dindar kısmı psikologları e, kabul edemezler. E, diyelim ki e, tabir caizse yani bu kafir bu şeyler yani böyle ilimler. Kaba tabii bir söyledim, özür dilerim.
Ha.
E, bir taraftan psikologlar gene dini kısımlarına ya bunlar ne anlıyorlar insanın işte e, düşüncelerinden, işte e, eylemler, eylemlerinden vesaire. Onlar da böyle bir büyük bir mesafeli davranıyorlar. Son zamanda e, yeni bir hareket oluşuyor. E, burada din mensupları ve uzmanları ve diğer psikolojide olan uzmanlarla bunlar birleşiyorlar ve beraber çözüm arıyorlar. Hatta şimdi Allah'a şükürler olsun, yani benim kaderimde böyle bir fırsatım oldu ki bir taraftan dini bilgiler, bir taraftan da psikoloji bilgileri bir yerde e, topluyorum ve bu konuda da merkezle, e, merkez bir sebep oluyor. Kendimi bu e, alanda da geliştireyim yani. Çünkü bu yeni bir alan olduğunu zor. Elhamdülillah Türkiye'de bu, bu alanda çalışılıyor. Hatta e, Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan da böyle çalışmalar veriliyor yani. Şu an e, hizmette e, tabii onlardan da ibret alıp onların tecrübelerinden de istifade edip burada da bu hizmete devam etmeliyiz. E, tabii e, uzmanlara ihtiyacımız var. Yavaş yavaş zannediyorum ki bu çalışmalara da birkaç adım yapmışız yani.
Hocam e, Merkezin bir ofisi var mı yoksa uzaktan danışmanlık mı? Yani pandemi sürecindeyiz sonuçta, telefonla, internet üzerinden böyle bir imkan var mı?
Merkezin ofisi var. Yani e, eski kaldığım ofiste e, biz e, baş müftüyle e, konuştuğu zaman öyle baş müftümüz e, Doktor Mustafa Hacı e, böyle e, bir uygun gördü. O eski ofiste kaldığımda biliniyor bir yer. Şimdi e, daha önce de de e, orada e, çok bir sınırlı bir e, çalışmalarımız oldu bu konularda. Çünkü başka vazifeler de vardı. Ama önceden de e, bunun bir altyapısı sanki yapıldı bizde. Sanki derken yani e, şu an yeni vazifeye girirken hemen başladım. Yani şu an neredeyse e, bir sayı olarak haftalık bir yirmi yedi yirmi sekiz vakalarla karşılaşıyorum. Haftalık bunlar.
Peki hocam, hocam yirmi sekiz dediniz haftalık.
Ee, tabii
E, öne çıkan konu ne? Yani da, tabii ki isim vermemek şartıyla e, öne çıkan konu ne? Yani bu yirmi sekiz vakada, vaka diyorum sonuçta, e, hangi konular öne çıkıyor insanımızda problem olarak?
Yani tüm psikoloji sorunlarla ilgili, psikiyatrik değil, psikoloji sorunlarla ilgili e, problemler. Yani şahsi, e, şahsiyetle ilgili problemler, mesela kaygılar, e, takıntılar, obsesif kompulsif takıntılar dediğime, panik ataklar. Şimdi bazıları e, böyle bir e, seanslara katılırken de e, psikiyatrlardan da destek alıyorlar, e, tedavi alıyorlar. Bununla paralel olarak e, çalışıyoruz ki e, bu bunalımlarda, bu depresyonlarda sadece psikoloji destekle yetmiyor bunlar. Orada belli bir süre ilaç almalı. Şimdi bir psikolog ilaç yazamaz yani.
Evet.
Psikolog sadece konuşuyor ve değerlendiriyor onlarla beraber. Herkes de kendi çözümlerini üretiyor. Bu bir taraftan, ikinci ailevi sorunlar. Yani orada erkek kadın ilişkiler mesela. E, davranışlar, e, işte karar almalar, e, çocuklarla sorunlar. Yani terbiye verme esnasında çocukların tavırları farklı oluyor. Onlara nasıl davranalım, ne oluyor, ne gidiyor? Bunları değerlendiriyor. Farklı konular, dini konular, psikoloji boyuttan. Mesela günah duygusu, affetmek, tövbe etmek. Bunun bir psikoloji boyutları var.
ve dinin dini yardımcı olduğu resurslarla beraber bunları ön plana çıkarıp insanlar da kendi güncel hayatına dönüyorlar. Bu e, özet, özet olarak böyle bir e, şeyler, böyle bir vakalarla karşılaşıyorum. Ve elhamdülillah. Şimdi e, sordunuz nasıl oluyor görüşmeler? E, internet üzerinden, bütün Bulgaristan'dan, e, WhatsApp'tan, e, Viber'dan diyelim, Messenger'dan da e, orada seanslarımız birer saat bir seans yapılıyor. E, bu kadar. Orada da e, haftalık, haftalık.
Ee, şu mümkün mü? Örneğin, örneğin bir gencimiz, e, Kırcaali'den bir gencimiz aradı. Dedi ki ben ismimi vermek istemiyorum. Anonim kalmak istiyorum. Ee, bu mümkün mü?
Şimdi eğer bir soru varsa, e, şimdi bunlar bir, bir, bir cevapla e, halledilemez yani. En az orada e, bütün bu vaka, vakalarla, vakalarla sen e, lazım tanışasın gibi e, bir cevap veresin. O da cevap değil. Orada değerlendirme yapılıyor. İnsan kendisi karar alıyor. Şimdi bir psikolog bir e, karar veremez yani. İnsan karar verecek ve sorumluluk alacak. Mesela biz birisinden hazır bir cevap ve şey beklemiyoruz yani. Kimse de böyle bir iddiada çıkamaz psikologlarda. Burada birey ne olacak ondan? Mesela bu bunalımdan çıktığı zaman kendisi durumlarını değerlendirip kararlarını alacak, kararlarından sonra da e, sorumluluk yaşayacak. İlla birisi gelip bunu yap, bunu yapma, bu biraz e, çocukların geldiği şey, e, tavır bu ve eylemi. O yüzden e, bu bir fetva makamı değil yani burada. Fetvada mesela sorabilirsin, böyle olduğu zaman haram mı, helal mı, ne yapabilir? Bu mesele böyle değil. O yüzden e, anonimlik burada yardımcı olmuyor. Tabii bütün bu olaylar, bütün bu vakalar bir e, şey altındalar onlar yani. Burada isim çıkamaz. Bunlar etik şeylere aykırı bunlar. Yani anlatamazsın böyle. Ha, örnek olarak bir olayı anlatabilirsin böyle bir şekilde ki hiçbir zaman kim olduğun, nereden olduğun, ne olduğuna bu e, ima edemezsiniz. Bu etik e, kanunlarına göre aykırı bir eylemdir.
Bunu yapamazsınız. E, şimdi aklıma şey geliyor, konfidensiyel kelimesi geliyor. Yani bir sır var ortada. O sır çıkmamalı oralardan. Bu da bir şarttır yani. Bu şarttır. O yüzden anonim gidemezsin doktora mesela. Anonim sen e, doktora gittiğin zaman e, prensip olarak bir cevap veremez sana.
Anladım.
E,
Yeni yeni izlemeye başlayan izleyicimize hatırlatmak istiyorum. Ee, bu akşamki konuğumuz Birali Mümin, e, Manevî Danışmanlık ve Rehberlik Merkezi, Başmüftülüğe bağlı çalışıyor. Başkent Sofya'da merkezi. E, sohbetimize devam ediyoruz. Birali Hoca, dediniz ki e, dilinden dininden asılı olmayarak herkes bu merkeze başvurabilir. E, dediğim gibi açılalı çok bir kısa süre oldu. E, Hristiyan, Hristiyanlardan başvuran var mı? Yani merkeziniz sonuçta Sofya. Var mı şu ana kadar?
var. Var.
Yani özellikle özellik
Şu an şu an hatırladı şu an hatırladığım e, üç vaka var. Hatta belki de bundan daha fazla, şu an üç vaka var. O üç vakalardan birisi bitti. Yani onunla tamamladık görüşmelerimizi. E, iki vakalar devam ediyor. Bir ailevi. Şimdi e, ailevi bir vaka, orada çok ilginç bir şey. Kadın Hristiyan olarak, e, e, erkek Müslüman. Ve oralarda e, bir geçimsizlik var. O, o geçimsizliği bakalım nereden geliyor, nereden kaynaklanıyor? Şahsi bir e, işte e, olaylar mı ya dini bir problemdir? Tabi elhamdülillah dini bir problem değil. Görünüyor ki e, hayattan yorulan, yani kendilerine yeterince zaman vermeyen e, insanlardan böyle bir sorunlar çıkıyor. Diğer de, diğer tamamen Hristiyan, hatta dindar bir Hristiyan. Yani e, ondan çok enteresan bir şeyler e, oldu ki e, kendisi bir e, intihara e, teşebbüs oldu. Bir çok derin bir depresyonda. E, elhamdülillah söyleyip, yani e, şimdi böyle bir müşterek bir şey var. İman bir müşterek bir e, erdem diyelim. E, o imanla ve Allah'la irtibatı konuşarak, çünkü kendisi de dindar olduğunu, tabii onların ayrıntılara girmeden, çünkü yeterince bilgilerim de yok, ama e, insan ve Allah'ın arasında böyle bir İnsan ve Allah'la o arayı taslih edebilirse e, işler e, bir ümide bağlıyorsunuz, bir geleceğe bağlıyorsunuz. Yavaş yavaş oradan çıkma başlar ve güzel bir e, şu an bir başarımız var. E, tabii bu esnada da e, kendileri e, psikiyatr desteği de alıyorlar. Oradan da ilaç alıyorlar ve e, benimle de oturup konuşuyorlar. Konuda.
Ee, merkezi e, merkezi genişletme planlarınız var mı?
Bir şey var.
Örneğin ne bileyim Razgrad, Şumnu, Kırcaali veya başka bir bölgelerde küçük ofis de olabilir veya temsilci de olabilir. Böyle bir plan var mı başmüftülük olarak?
Şimdi e, şu an tamamen çalışmalar kendi üzerimde yani. Yani şu an e, yeni oldu. E, bu çalışmalar e, genişletiliyor. E, tabii e, bu aşamada gönüllülerle çalışıyoruz. Yani e, her müftülükte e, bir e, temsilci alınıyor. Orada da e, mesela e, bir vaka varsa orada, böyle bir ihtiyaç varsa onlar yönlendiriyorlar merkeze. E, diğer çalışmalarımız seminerler. Mesela şu an e, Kriçin'de vardı. E, geçen e, ay e, Hasköy, Hasköy'de vardı. E, şimdi bir haftadan sonra Sofya'da olacak bir, bir seminerimiz. E, sonra Rusçuk'ta planlıyoruz bir şeyi. E, gene ailelerden ve e, bu evlenme sürecini e, değerlendirmek ve o konularda e, bir e, çalışmamız var. Ve böyle e, farklı bölge, bölgelerde çalışmalarımız devam edecek. Şimdi e, bakalım sene nasıl geçecek? E, bir değerlendirme yapı, e, yaparak e, gelecek sene için e, bir bütçe e, ayırabilirsek, programlar ayıra, ayırabilirsek başka bir e, psikologlarla, başka bir arkadaşlarla da bir çalışmalara gireceğiz yani. Çünkü şu an imkanlar budur. E, proje üretirsek bu konularda iyi olur. Şimdi bizim imamlarımızla, müftülerimizle, yani onlarla da farklı bir seminerler bu konular, bu konularda biraz aydınlanma e, amacıyla e, bir çalışmalarım e, var ve hazırlanıyor şu an. Çünkü e, bir bunalıma girdiği zaman birisi geliyor bir imama. İmam ne diyecek? Tamam, bir yerlerde bir, e, bir su okuyacağım diyelim. Bir rukiye okuyacak. Tamam, onun yeri var. Ama burada da psikoloji destek de lazım olsun. Ha, illa bu merkeze başvurmak şart değil. Başka psikologlardan da alabilir destek. Mesela e, bir e, E, bir irşat olmalı bu e, bizim vatandaşlarımıza, bizim e, Müslümanlarımıza ki bu bir ayıp bir şey değil psikoloğa gitmek yani. Bu çok normal bir şeydir. Bir psikologla danışasın. Sen orada hasta değilsin, affedersiniz deli de değilsin. Yani deli de olasın, <laughs> bu senin e, seçtiğin şey değil yani. Bunda da bir ayıplık yok.
Ama genelde genelde bizim insanda deli doktoruna gittin mi derler. Böyle de bir durum söz konusu.
<laughs> Şimdi bu, bu e, ön yargılar tabii e, maalesef hala var ama yeni neslimiz yani bu konularda e, uyanık e, değilim ve e, çok normal karşılıyor bunları. Çünkü başka bir kültür oluşuyor. E, şu an e, yaşamımız, yaşam sürecimiz o kadar dinamik olduğuna e, ve görünüyor. Çok normal insan psikoloğa gitsin, oradan da destek alsın. Tabii gönül istiyor ki e, e, bizim camilerimizde olan arkadaşlar e, kendilerini bu, bu konularda e, nasıl diyeyim, uzmanlaştırsınlar. Yani uzmanlaşmak, uzmanlaşamazlar tabii. Ama bu konularda biraz destek aldığı zaman da orada da o, o hizmeti, dini hizmeti tam e, bu ihtiyaçları e, kapatabilir diyor. Çünkü bir din lideri orada, bir, bir imam bunu tamamen çok güzel yapabilir yani. Çok güzel yapabilir. Çünkü e, bunu yapmadığımız biz psikologlara ihtiyacımız var. Orada uzman oldu. Eğer bunu düşünürsek ve bu konularda şimdi e, Yüksek İslam'da özel bir ders veriliyor.
Birali Hocam.
Din, e, din psikolojisi dersi veriliyor. Bu konuları biz temas ediyoruz. Ama zayıf yani küçük bir şey. Hala bu alanlarda da uzmanlarımız gerekiyor. Yani. Uzmanlarımız gerekiyor yani. Çünkü bu bir iki kişi bunu yapamaz. Yapamaz. Velhamdülillah ben inanıyorum ki gençlerimiz de bu, bu konulara e, başvuracaklar. Yani bu konulardan da konuşacak. Böyle çünkü kaçınılamaz bu konular.
İnşallah. Birali Hocam, çok teşekkür ederim katıldığınız için. Varsa son bir sözlerinizi alayım.
Beni idama mı getireceksin son sözlerimi?
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Son sözlerimi alıyorsun yani, beni korkutma ya.
E, yayın için son sözler.
Ben, ben şimdi
<laughs>
Aa, İnsan zayıftır yani. Bazen farklı şeyler
Şimdi bakıyorum hava hava orada kararıyor. Sizi de çok fazla tutmayayım yolda.
kararıyor. Evet, kararıyor. Bilmiyorum bu bunlar lambalar şırlatabilir miyim ben acaba?
Başka başka bir programda daha geniş, daha ayrıntılı, daha rahat bir ortamda sizi yakalarım. O zaman konuşuruz. <laughs>
Sen de bir, bir psiko, psikoterapist gibi tam başladın yani. Allah razı olsun. Tabii güzel bir şey oldu bana göre. Çünkü hala e, merkezi daha tanıtmadık böyle e, resmi olarak tanıtılmadı. İnşallah e, bunları sizinle de bir burada da bir adım yaptık, yaptık yani.
Evet.
Allah razı olsun. Ee, çok e, teşekkür ederim ve herkese de hayırlı akşamlar söylerim ve daha daha fazla psikologlara ihtiyacınız olmasın. O yüzden arkadaşlığa bir yönelin. Tabii Allah'la da ilişkilerinizi iyi tutun. Allah razı olsun. Selamlar ve saygılar.
Ajans Bulgaristan izleyicileri, bu akşamki konuğumuz Manevi Danışmanlık ve Rehberlik Merkezi'nin başında bulunan Birali Mümin hocamızdı. Bir sonraki programımızda haftaya pazar günü buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın diyorum.